Yapıyorum.
Yapma, bekle. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bence de oyun kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi şövalye yapacağız. İki sağa, iki sola. Yapalım. Şövalye yaptıktan sonra okçu falan yapma, tamam mı bir daha? Şimdi sol tarafın şövalyeleri hazır olduğunda saldırıya başlayacağız. En sağdaki kuleyi üçlü dört yapamadım çünkü kış geldi, para harcamam.
Abi sağdan da en azından bir tane olsun.
Ne olsun?
Yani bir tane şövalye olsun da orayı toparlıyor tüm orduyu.
Tamam, zaten sağ tarafa şey yaptım ben de. Şu an burada iki tane mızrak var. Sağ taraftan gelecek.
Sol tarafı topla abi.
İşte bu bak okçu var. dört beş tane adamın gelmesi lazım ki buraya önce şey yapsın.
Aynen. Daha yapmayalım.
Tamam daha şey, evet, onu bunu yapmayalım. Burada mızrakçı bir tane var. Yani altı yedinci adamlar, sekizinci adamlar şey yapacak.
Şu borazanı basalım mı?
Bas bir tanesine. Dur ben bir tanesini yapayım.
Sağ tarafından yaptım.
Sağ tarafı nasıl yaptın ya? Borazancı bende.
Borazan değilmiş o ya. Ben şey yapmışım. Top yapmışım.
Ne yaptın?
Şu e, mancınıkta attıkları top var ya.
Ha yok, tamam. O öyle olmuyor. Borazancıyı alıyorsun önce. Gel bak ben sana göstereyim. Takip et beni. Bekle, aygırım yoruldu.
Şu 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 ekmeğe gidiyor. Ekmeğe gidiyor.
Koşamıyorum ki. Dıkandım.
Bakalım.
Artık mera da yok. Yaylandıramıyoruz. Ok alma, ok alma, oka, ok aldım. Bir avantajımız var. Kalenin yakınında yaparsak bak şurada borazancı duruyor. Gördün mü? Git onu al sırtına. Şimdi gel sağ taraftakine.
Aldım abi.
Gitme oraya değil. Şuna şuna. Şuna şuna. Şuna.
Değil mi?
Şuna. Ha. Şimdi bu bu kule o değil. Ha tamam, pardon pardon pardon. Pardon pardon.
Bu değil mi?
Yok, ekmeğe basıyorsun sandım.
Yok yok. O kadar ekmek olmaz.
Şimdi bu kulelerin altında şey, bu kule diyorum. Bu şeyin altında bir tane altın verme yeri çıkacak, tamam mı? Gel bak şuradakini de görürsün. Ona yanlışlıkla altın verirsen bütün elemanları buraya toplarsın. Öyle bir şey olursa bir daha ver. Şey yaparlar o zaman, bırakırlar. Mızraklılar iyi topluyor ha. Eleman yok mu ya? Elemanı görürsen kaleye yakın ver altın, tamam mı?
Geliyor abi bir tane.
Aldı mı şeyi?
Şeyi aldı. Çekici aldı.
Çekici mi aldı?
Hmm.
Abi kalenin yakınında ver dedim ya, vicdansız.
Bak, çekici aldı.
Ha?
Çekici aldı.
Tamam diyorum, kalenin yakınında verseydin. Yani
Abi riske etmedim ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Şuraya indirelim.
Eleman eleman görürsen bırak, tamam mı? Güneş batıyor, uğraşma onunla, bırak. Eleman görürsen bana bırak, dokunma. Bir tane geliyor ama mecbur. Ekmekten önce vereceğiz. O da gidip son oku alacak.
Boş ver abi. Birazdan zaten alacaklar hepsi. Geliyorlar.
Ok kalmadı. Geliyorlar mı?
Bakalım. Tarım işi de bitti artık.
Sol, sol taraftan geliyor elemanlar. Çekiç de kalmadı, ok da kalmadı. Sınırlarımızın içinde görürsen ver altını. Allah Allah Allah, altınlar düşecek. Bir tane eleman geliyor. Mızrağa geçince.
Bu taraf
Oğlum ne pıstın oraya lan, gelsene buraya ödlek. Koş. Hadi bittiler, gel. Hiç şövalye oldu mu?
yok abi.
Şimdi bir tane olmak üzere. Tamam, bir tane oldu. Şimdi bunda şey yok, gördüğünüz gibi bir tane elinde gürz gibi bir şey var. Zırh yok, bir şey yok. Kafasında bir şapka var. Biz burayı saldırdıkça ileri doğru genişleteceğiz. Genişlettikçe kılıç kalkan ekibi gelecek.
Bir tane daha geldi abi.
Sağ tarafa mı sol tarafa mı?
Sağ. Sağ taraf evet.
Bana sol taraf lazım. Sol tarafa gelsin. Günün ilk ışık ışıklarına saldırıya geçeceğiz artık. Hadi be Pokemon'lar, neredesiniz?
Gemiyi indirdim bu arada. Şimdi biz buradan başlatsak bu arkadaşlar nereye kadar gidecekler ona bakalım. Mızrak var mıydı yok muydu? Mızrak var mıydı yok muydu?
Sağ taraftaki nereye gitti? Sağ taraftaki işçi nereye gitti ya? Oka mı gitti acaba?
Ok yok, ben ok vermedim. Eğer şurada mızrak yoksa sol tarafın ikinci şövalyesi de geliyor. İlk gün ışığında saldırıya geçebiliriz. İnşallah mızrak yoktur. Ha yokmuş, iyi güzel. Hani sağ tarafa şey gelmemiş ki. Hala kalkan şeklinde duruyor.
İşte onu diyorum ya. O işçi ne, ne oldu acaba?
O işçi değil ki. Başı boş. Başı bozuk o. Hı? Evet, ikinci şeyimiz de oldu.
Sağ tarafa geliyor abi.
Şimdi bu gelen, gelen elemanlara şey var. Altın ver, tamam mı şövalyelere? Canı artsın. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, sekizinciyi alıyor mu? Oğlum bir durun ya. Sekizinciyi almıyor. Evet, doğru tahminim. Şu, bu kılıç kalkanı almadan önce yedi tane altın alıyor. Onu aldıktan sonra üç daha alıyor. on canlı oluyor. Anladın mı? Halim sol tarafa gel. Saldırıyı görmek istersen. Bu akşam.
Abi şu sağ, sağ tarafı halledeyim de.
Ne var ki sağ tarafta?
Şu şeyi alacak. Şövalye alacak.
Ha. Sol taraftan havlıyorlar. Orayı hallet gel. Bak
Ya adamlar, adamlar kaybolup gidiyor. Ben onu anlamadım ya. Ha, senin tarafa geliyorlar ya.
yedi benim tarafa şövalye gelmez artık. yedi tane altın ver şövalye olursa da gel bu tarafa artık saldırıyoruz, sonra verirsin.
Sağ tarafı ben kontrol edeyim abi, sen devam et orada.
Ha, tek başına git diyorsun savaşa yani.
Abi sen orayı hallet, ben geriyi savunmayı halledeyim.
Ama bunları yıktıktan sonra ileriye şey kurmamız lazım. Yardımın lazım. Kule ve duvar kusur kurmamız lazım.
Ya gelen adamlar ne, ne olduğunu onu anlamadım.
Sen buraya gel. Bana yardıma gelmen lazım. Yetiş bize hadi. Saldırıyı başlatıyorum. Birinci ordu ileri. İkinci ordu ileri.
Geliyor musun Halim?
Abi ben geri hallediyorum. Şövalye almam lazım buraya.
Tamam, sen orada dur o zaman. Çünkü muhtemelen oradan saldıracaklar.
Burayı güçlendirmek lazım abi. Buradan hızlı güçlü gelecekler.
Burada bir yer var. Geminin hemen ilerisinde iki sur koymalı, bir de şey yapmalı yer var. İki sur, bir kule. Ve biraz daha ileride de yabani otlar var. Yabani otlara kadar gelirsek onlar bize altın veriyor, biliyorsun değil mi?
Tamam. Sağ tarafta var işte, onlardan alacağım.
İşte onu içeri alırsak şeyler yaralanmaz. Hatta iki tane var bak burada. Bir sürü altın kazanabiliriz.
Onları komple kaldırıyorlar ama değil mi?
Yok, onlar hep duruyor orada, evet. Birazdan saldırımız başlayacak. Teknik olarak ikinci aslında. Gemideyken <laughs> saldırılarını saymazsak. Ben de yakın durayım. Şövalyelerden altın düşüren olursa ona altın vereceğim. Ha, ilkinde de düşürmezsin. Ha, geri aldı. Düşürdü, alamadı. İki tane altın gitti. Oğlum al şunu. Güzel. Altını verin bana. Bir altın daha düşürdü. Tamam. Altın sıfırlanınca arkadaşlar ölüyor. Bir altın daha düşürdü. İki altın düşürdü. Üç altın düşürdü. İki altın. Tamam. Halim hazırlan.
Tamamdır abi. İki tane şövalyem var.
Tamam. Şimdi sol taraftaki o e, şeyi yıktığımız yerde <clears throat> bir yapı inşa edebiliyoruz. O da geçit oluyor. Geçit çok hızlı bir şekilde sağdan sola, soldan sola, sağa gitmemizi engelliyor. Acaba nereden gelecekler? Köpek ne tarafa havlıyor?
Abi sağdan gelecekler işte.
Ya genelde oradan tersten
Solu yıkı, solu kısmı sağdan geliyorlar. Tersten geliyorlar.
köpek havlamıyor da. Geliyorum sağ tarafa. Bakalım. Ha? Havla. Havla. Savunmamız nasıl olmuş onu merak ediyorum.
Oo, ma- şeyleri yığmışsın mancınıkları.
Bir tane yok.
Geliyorlar mı?
Evet abi. Bir şey yığdım da göremedim.
Gitme gitme gel. Senin atın yavaş, o kadar hızlı değil. Sen bir iki kere shift'e bassana, okçular ne yapıyor merak ettim. Evet.
Ya- Yanıp sönüyorlar da ne iş yani?
Darbe mi almıyorlar acaba o esnada? E kimse gelmedi.
İyi, güzel. Yetişemediler demek ki abi çok uzaktaysa.
Olabilir. Şimdi sol tarafa gidip şey yapmamız lazım Halim. Orayı
Gündüz gelirler abi ama. Onlar yola çıkmışsa gelecekler.
doğru, güneş batıyor. Okçu mu yapalım? Mızraklı mı yapalım? Ne yap?
Şu işçiyi alıyorum abi. Bir tane var. En azından bir tane de bir tanedir.
Ne?
Ev yapmıştım da bir tane işçi vardı. Onu aldım.
Hmm, tamam.
Okçu olsun.
Şimdi sabahın ilk ışıklarına sol tarafa gidip orada şeyi yükseltmemiz lazım Halim. Artık sola doğru suru taşımamız lazım. Anlatabildim mi?
Anladım abi de şu okçu basayım da birkaç tane.
İyi valla bu zamana kadar altın sıkıntısı yaşamadık. Demek ki yetişmişiz. Herkes altın veriyor. İşçiler bile altın veriyor. Benim enik ne tarafa havlıyor? Sol tarafa havlıyor. İster misin o kanlı ay şimdi gelsin? Ve sol taraftan gelsin.
Abi sağ taraftan geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Evet.
Bir geleyim bakayım. Nasıl geliyorlar? Devde var mı?
Dev, dev var mı onu göremedim de önden.
Geliyorum şu an. Ya şu meranın olmaması çok kötü biliyor musun?
Ya ateşi şimdiden attılar ya. Durun bakalım daha kimse gelmedi.
Ateş belli bir süre kalıyor ya, sorun yok. Önceden atmaları daha iyi. Halim gel bak, geberip gideceğim orada.
Okçular var abi.
Geliyorlar mı?
Yok abi.
Abi sağdan geliyorlar dedim. Bence onlar soldan geliyor. Çünkü köpek sola doğru.
Geldiler. Geldiler bayağı.
Ha bitti.
Ama büyükler geldi.
Hadi gel şu sol tarafa gel de sol tarafı bir halledelim. O yeşillik vardı. Oraya keşke altın bıraksaydım bir tane.
Bıraktım.
Efendim?
Bıraktım.
Tamam. Şöyle ilerlememiz lazım. Şuralara sur yapmamız lazım. Hadi be. Ne bakıyorsun? Geyik de bana bakıyordur.
Tam şuraya sur yapmamız lazım. Başlatsam şimdi yetişir mi?
Abi dıştaysa yetişmez abi.
Dışta, geminin ilerisinde.
Olmaz abi ya. Sabah yaparız.
E sabah zaten.
Biraz yani sabah erkenden bayağı bir yükseltmek lazım.
Neyse. Tamam, on şeyler ölür ölmez halledelim o zaman. İki tane sur arka arkaya avantajlıyız o yüzden, tamam mı? Birbirine yakın, bir de okçu kulesi var. Ama zaten daha da ileri gideceğiz biz yani.
İçerideki okçu kulesini yükselteyim o zaman.
Yükseltme onu, boş ver. Buraya kadar gelebileceklerini zannetmiyorum orayı yükselt. Oraları yaptıktan sonra.
O zaman orayı yükseltmek
Bir şey olmaz, dur. Keşke zamanı hızlandırma olsa oyunda.
zaten zaman hızlı akıyor ya.
Yok şimdi sabah gidip oraları kuracağız ya. Adam ne balık tuttu be. <laughs> Güneş batıyor. Birazdan gelirler. Nereye havlıyorsun bakayım bir. Sol tarafa havlıyor halim.
İyi abi.
Ama iki taraftan da geliyorlar bazen.
Zor. Az geliyor ama bir taraftan.
Orada ne yapıyorsun sağ tarafta?
Abi sağda evde bir tane işçi vardı. Onu aldım. Okçu yapacağım onu.
İşçi dediğim paçozları mı diyorsun?
Aynen.
İşçi elinde çekici olan, tamam mı? <laughs> Eleman.
Ona ne diyeceğiz abi?
Eleman. <laughs>
Eleman. Boşta eleman. İşsiz.
Sol tarafa gel de burada bir durum kontrolü yap.
Sağda salmayı terk etmek istemiyorum abi.
İyi peki. Orayı yaptıktan sonra biz şimdi bu sol, sağ, sağda solda bir dakika kaç tane şey varmış? Bakalım hemen. altı tane şey varmış. üç sağda üç solda. Biz birini hallettik. Solda yine mi üç tane var? Neyse. Gittikçe bakarız. Bunlar biter bitmez gidip kuleye şey yapmamız lazım.
Tamam ya.
Bak gel şurayı kastediyorum. Şey yapma. Kuleye basma, tamam mı şu an?
İşçiler şeyleri bitirsin, ondan sonra kuleyi dikeriz.
Burayı yıkmayacaksın değil mi? Burayı yıkma.
Yok, yıkma yok. Bak şurada şey var. Gördün mü? Bunları toplayabiliriz de mesela şeyler bitince. İşçiler gelsin de.
Tüh, açtık şeyi ya.
Aç aç al, bir, bir şey olmaz.
Kötü
Şeye verirsin. Geminin yanındaki elemana verirsin. Üstünde tutma da. Ya niye iki tane işçi geldi? İkişerden dört tane gelmesi lazım.
gelecek abi. Yavaş yavaş.
Çiftçiler geliyor. Param bastın şeye.
Evet abi.
Geliyor bak. İki tane işçi daha geliyor. Güzel. Bunları yapınca altınımız kalmayacak gibi. Saldırı için sekiz tane altınımız olması lazım en azından. Senin ne durumda altınların?
Abi var gibi.
Tamam da bunları...
Sol taraftan da bir, birazdan şey yapacaklar.
Nereye gidiyorsun? Altınları bırak da gitme adam.
Abi şu şeyleri vereyim de. Nerede?
Güneşin battığını görürsen haber ver, tamam mı? İki tane yan yana olmasının şeyi iyi. Ee, şimdi mesela biz yanlış yaptık diyelim.
Geri kaçalım.
Yani şimdi sen sol taraftaki var ya, sol taraftakini yükseltme, sağ taraftakini yükselt. Sol taraftaki dursun öyle. Yarın sabah da soldakini yükseltiriz. O arada ben bir şeye gideyim. Mesafe ne kadar? Yapabiliyorsan bir tane de okçu kulesi koy Halim. Şuraya geçit yapacağız.
Kulesi.
Tabii şimdi yapmayacağız onu. Halim burada bir yer daha var öyle şey yapabileceğimiz yükseltme. Yarın aa, geliyorlar Halim.
Okçu kulesini iç tarafa mı koyayım abi?
İçeridekini yap tabii. Dışarıda var mı bilmiyorum da. Geliyorlar çünkü. La kaçın geri. Ana iki tane ok okçu var burada. Ayvayı yedi onlar. Bakayım bizim okçular ne yapacak?
Oğlum yürü lan. Sırası mı şimdi altın vermenin salak? Okçunun bir tanesi gitti Halim.
Olsun abi, yaparız.
Donsuz kaldı orada. Halim hemen sol tarafa gidiyoruz. Tamam, beni takip et. Koş.
Şu işçileri alsaydık orada.
Boş ver gel, işçiler önemli değil. Alırız işçileri.
Onlar kaçıyor sonra.
Hadi be, yoruldu benim beygir.
Hmm, Ben gidiyorum.
Şimdi burada riskli bir iş yapacağız ama çok sağlam bir iş olacak başarırsak.
Ne yapacağız abi?
Tam şeyin önüne bir şey daha yaptım, kurdum. İşçiler gelirse.
Bu mu?
Aha.
O kötü oldu abi. Çok riskli değil.
Riskli misk lan, ilerlememiz lazım bir şekilde.
Abi geriden de ilerlerdik ya. Bu çok riskli oldu ya.
Dediklerini hiç anlamadım Halim. O kadar çok laga girdin ki. E, o, e diye sesler geldi metalik.
Abi, geriden de ilerlerdik ya. Bu kadar
Geriden başka ilerleyecek yer yok ki. Geliyorlar zaten ya.
şey ilerletiriz zaten.
Bir şey yapma, bir şey yapma. Sadece işçileri şuna odaklanacağız. Yani üç seviye yükseltsek yeter bence.
Ya burada şey de yok. Okçu da yok. Gerçi şurada var ama.
Var, var orada okçu. Önemli değil, biz şimdi şunları yıkarız zaten. Şövalyeler buraya gelsin yeter ki. Gitme işte bak, uyandırma orayı.
Hmm, Bir tane
İnternetin, internetin çok kötü.
orada
Yanımda dur, altının biterse sen devam et. Bak daha yeni öğlen olacak yani. Biz bunu... Ah, internet koptu. Halim. Ben devam edeyim. Halim yok. Belliydi zaten A, O, O seslerden. Bir kademe daha yükseltirsek bu iş tamam. Şimdi onlar yükseltirken Halim beni duyuyor musun?
Abi ben de şey durdu.
WhatsApp'tan yazayım, böyle anlaşamayacağız. Senin konuşma. Konuşma konuşma. İnternet berbat. Dediklerin anlaşılmıyor. Yer değiştirelim.
Evet abi, koptum.
Güneş batıyor. Çabuk bitirin. Çabuk bitirin. Tamam. Şimdi tek sıkıntı elemanların buraya yetişip yetişmeyeceği. Elemanlar yetişirse ne ala, yetişmezse fena. Geliyorlar iyi.
Biliyorum abi.
Geliyorsun ama sesin hala çok kötü geliyor halim. Tamam, bence bu iş tamam. Biz burayı da yıkarız. Sonra hatta şuraya var ya, bir geçit yapabiliriz hızlıca oraya gitmek için ama bilmiyorum nasıl olur. Altınımız az. Boşa da harcamak istemiyorum şu kış günü. Halim ne durumdasın? Alo. Alo. Şuraya bir altın verebiliyor muyuz? Bu tarafın mancını da açıldı ama mancına yatırım yapmak istemiyorum şu an. Şimdi şöyle yapacağım. Biter bitmez duvarı yükselteceğim. Sonrasında saldırıyı gerçekleştireceğim ikinci kulelerine. Bu altınlar geldiği için mutluyum. Kaçmayın oğlum, korkmayın ya. Öldü adamlar. Tamam. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şu ağaçları yıkabilir miyim? Şimdi sağ taraf boşta kaldı. İşçiler nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz? Aa, onlar da korktu, kaçıyor herhalde. Hadi gitmeyin oğlum, gelin ya. Bak saldırı yapacağız. Halim gelemedi hala. Neyse biz böyle tekil devam edelim. Para durumu yarıda. Ey cemaat. Hah, geliyorlar. Çabuk gidin oraya, saldırı yapacağız. Şuna bak ya, kımıl kımıl. Halim. Hmm, action açık görünüyormuş. Şöyle yapalım. İkinci saldırıyı gerçekleştirmeden burada kaydımızı sonlandıralım. Ben bir action'ı kapatıp açayım. Kayıt programı action. Ondan sonra devam edelim. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.